Burada el hareketleriyle müzik yapabildiğiniz ilginç bir alet var. Şu anda elin hareketlerini algılayan bir sensör var sanıyorum alt tarafta. Ve sizin el hareketinize göre değişik tonlarda, değişik vurgularda müzik, daha doğrusu ses ortaya çıkarıyor. Bu engelli kişilerin tabii ki bu alandaki engelini aşmaya yönelik bir ürün olarak burada tanıtılıyor. Hi Pedro, how are you?
Good, good. Yes.
Okay, what's going on here?
So here we have uh, the new uh, mocapture system from Mo-Sys.
Yeah.
So what we have here is a Linux machine in which we have eight cameras, eight cameras here, as you can see.
Eight cameras. Okay, where are they?
So they are all around in a three sixty view of the person.
Ah, okay, I see. Yeah.
Uh, the system tracks fingers and face too.
Okay.
If you were to have a camera in front, you could track the face, uh, and it supports up to four people.
Yeah. Okay.
So what we're doing here is we're basically taking the data from the skeleton and sending that into Unreal.
Yeah.
That's a different machine where we're running the Unreal Engine.
Okay.
And we have the data connected to some characters that we are basically controlling with the skeleton data.
So create avatars, kind of.
Yeah.
Okay.
So as you can see, like it can be used for many different applications, uh, because if you are tracking the camera, you could actually do augmented reality, which is instead of the avatars, it would be you interacting with the virtual world.
Yeah. Yeah.
So you can interact with a graph because we have your skeleton data, right? So any screen will become a touch screen. Uh, in the green screen, you could have a scene and you could interact with like a waterfall, anything like that.
Of course. Yeah.
Um, and yeah, we are using our plugin B P Pro from Mo-Sys. Uh, it's directly a plugin on top of Unreal. So you don't need anything else. You just need Unreal Engine.
So since this is an education uh, expo, this can be used for education purposes too.
Mm. Yes, it can use, uh, any education that has to do with animation, video game design, or virtual production. But it also can be used in classes, uh, to interact with graphics on your screen or on your board. And if you have a smart board or anything like that, you would be able to basically interact with those graphics.
Okay.
Our main starter, star product was the Star Tracker, which is a sensor that tracks the camera. So you can have tracking in Unreal.
Okay.
So then that allows you to do green screen and L E D wall tracking.
Okay.
So when you move, you will have parallax in with the camera.
Oh, okay. This, this is okay. This parallax effect.
That's the, yeah.
Okay.
So if you have that plus the mocap, you basically would be able to do what I told you, augmented reality, interact with virtual objects, mix both realities basically.
A lot of things happening here.
Yeah, yeah, there's a lot.
Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Evet.
Ne yapıyoruz burada? Ne tanıtıyoruz?
Merhaba. Ben hızlıca bahsetmek gerekirse aslında Pi Education'da sizin hiçbir teknik bilgiye ve yazılımcıya ihtiyaç duymadan kendinize ait bir eğitim sitesi oluşturup eğitim içeriklerinizi oradan satabilmenizi sağlıyoruz. Demo yapabilirim aslında. Hem web sitelerini e, oluşturabileceğiniz bir e, editörümüz var. Burada sürükle bırak yaparak aslında ve alakalı kısımları değiştirerek web sitenizi oluşturabiliyorsunuz. Onun dışı, onun dışında içeride derslerinizi e, oluşturmak için kullanabileceğiniz e, kendi geliştirdiğimiz bir L M S sistemimiz var. Direkt olarak tüm eğitim içeriklerinizi, bunlar hani video olabilir, sorular olabilir, quiz olabilir, çoktan seçmeli açık uçlu sorular, sınavlar, ödevlendirme, işte ders notları vesaire birçok farklı eğitim içeriğini e, paylaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunların hepsini direkt olarak sisteme e, kendi yükleyebiliyorsunuz buradan. E, ekip arkadaşlarınız varsa içerik üreticisi olabilir, işte ders notlandırmak olabilir. E,
Takım oluşturup burada değişik roller tanımlayıp herkesin kendi görevini yapmasını sağlayabiliyorsun.
aynen. Hem, hem ders bazlı hem de tüm organizasyonunuz için yetkilendirme yapabiliyorsunuz. Kendi sahip olduğunuz bir web sitesini direkt olarak e, sisteme bağlayabiliyorsunuz. Yani kullanıcılar aslında Pi Education altına değil de kendi web siteleri üzerinden e, yapıyorlar. İsterseniz bir örnek üzerinden de gidebiliriz.
Tabii ki.
Belki Flu T V'yi biliyorsunuzdur. Türkiye'de bir YouTube kanalı.
Biliyorum, evet.
Flu T V bizim e, kullanıcılarımızdan bir tanesi. Kendileri Flu Akademi'de yeni bir projeye başladılar. Burada direkt olarak aslında daha geliştirdikleri uzun formda dersleri takipçilerine satışa sunmayı hedefliyorlar. Hemen örnek vermek gerekirse mesela bu siyaset bilimi dersini inceleyebiliriz. Hemen bir satın alma deneyimini vesaire de göstereyim. Yani dikkatinizi çekmek istediğim şey bu onların sitesi. Yani burada P-Education'a yaptığın, yapıldığını vesaire göz gelen bir şey yok.
Anladım. Aa, okey. Onunla yapılan bir site.
Yani sizin kullanıcınız için aslında sizin sitenize giriyorlar. Burada Türk kullanıcılar için böyle bir avantajımız da var. Direkt tüm Türkiye'deki regülasyonlara ve altyapı sağlayıcılara uygun şekilde çalışıyoruz. Bunun eğitmen tarafında da siz öğrencilerinizin işte mesela hangi videoları izlemiş, tamamlamışlar, hangilerini tamamlamışlar, ne zaman izlemişler, bunların takibini de yapabiliyorsunuz.
Anladım.
Daha açık uçlu mesela örnek veriyorum, buradaki bunun sarı olmasının sebebi öğrenci, bu açık uçlu bir soru. Öğrenci bir cevap yollamış fakat henüz notlandırılmadığı için sarı olarak gözüküyor.
Orada görünmüyor.
Ben notlandığımda başarılı ya da başarısıza dönecek.
Anladım. O zaman ilgili arkadaşlara alt tarafta yazacağım adresten siteye ulaşmalarını öneriyoruz. Çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi fuarlar diliyorum.
Bol şans.
Sağ olun.
Sağ olun. Koray Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kodris standındayız. Kodris ne yapar?
Ee, Kodris ne yapar?
Bize biraz anlatır mısın?
Kodris, e, bilgisayar öğretmenleri odağında kurulmuş eğitim çözümleri sunan bir e, yazılım şirketiyiz. Temel hedefimiz e, okullarımızın ve öğrencilerimizin yazılım dilini daha kolay öğrenebilmesi için okullara özel platformlar geliştirmekteyiz.
Çok güzel.
E, ana dört tane ürünümüz var. Amiral gemimiz Kodris Studio ve bizim çıkış projemiz bir startup olarak. Bu ürünümüz ne yapıyor? Dünya literatüründe Birleşmiş Milletler'in kazanımlarını içine alan bir yazılım oyunu. Öğrenciler sisteme giriyorlar. İsterse blok kodlama dediğimiz, yani sürükle bırak yöntemi, isterse metin tabanlı kodlama dediğimiz Python dilini kullanarak karakterlerini görevlerde hareket ettiriyorlar.
Evet.
Arka tarafta ise bu karakterleri hareket ettirirken Python'da uygulanan kod modlarını ve kod sistemlerini Öğrenciler görüyor ve bunları uyguluyorlar. Olası bir yanlış yapmada ve farklı durumlarda ise sistem onları doğru koda yönlendirmek için uyarıyor ve öğrencileri bu şekilde bir metin tabanlı bir yazılım dili öğretmeyi noktasında ilerletiyoruz.
Evet, çok güzel.
Sistemin arka tarafında ise öğretmenlerimiz öğrencilerini takip edip hem öğrencilere geri bildirim yapıp hem öğrencilerin gelişimlerini takip edip bu alanda nasıl ilerlediklerini ve daha sonrasında serbest proje geliştirme alanında neler yapabileceklerini kendileri organize edebiliyorlar. Bir avantajımız var. Biz yıllar öncesinde Pearson'a bir anlaşma yapmıştık. Pearson denetimine girmiştik. Müfredatlarımızda onlar kontrol ediyorlar. Ee, bu vesileyle aslında e, Londra ve İngiliz halkı diyelim, İngiliz eğitim sektörü bizlere bir güveni var.
Çok güzel.
Ufak da olsa e, yurt dışına Londra'ya ihracatımız var, İngiltere'ye, ama e, esas kuvvetli olduğumuz pazarlar bizim Afrika ve Orta Doğu pazarları. Afrika'da ise işte Kenya, Ruanda, Demokratik Kongo Cumhuriyeti gibi ülkelerle Milli Eğitim Bakanlığı anlaşmalarımız var ve özel okullarla. Orada bankaların sponsorluğunda, teknoloji firmalarının sponsorluğunda ürünlerimize ulaşabiliyorlar.
Projenize başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Vedubox'ın standında Bilgin Bey'le beraberiz. Bilgin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aslında hoş bulduk. Planım oldukça fazla stand ziyaret etmekti burada. Yerli yabancı ama o kadar çok yerli katılımcı var ki bir taraftan gurur duyduk, bir taraftan da merak ediyoruz. Vedubox ne yapar bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki e, biz her yıl e, yerli bir e, B iki B SaaS EdTech firması olarak Singapur, Dubai ve Londra'da fuarlara katılıyoruz. Ve Filipinler'den Brezilya'ya kadar birçok ülkede kullanım müşterilerimiz bulunuyor.
Çok güzel.
Vedubox olaraktan hem şirketlerin bayi, müşteri, personel eğitimlerini sağlayan bir sistem sunuyoruz. Hem de eğitim kurumları, devlet kurumları için online bir platform sağlıyoruz. Bu sistemin bir süper app e, konsepti var. E, yani müşteri farklı farklı teknolojileri alıp birleştirmek zorunda kalmıyor. Tek bir sistem içerisinde hemen bir dakika içerisinde kullanmaya başlıyor.
Hı hı. Modüler bir sistem.
Oldukça modüler bir sistem. İçerisinde yapay zeka desteği de var.
Hı hı.
Çok dilli, farklı ülkelerde farklı amaçlarla kullanılıyor. Ee, sağlık sektöründen okul sektörüne kadar e, teknoloji firmaları, ilaç firmaları, e, franchise firmaları kullanıyor. Aynı zamanda e, dernekler, vakıflar ve devlet kurumları tarafından da çok kullanılan bir sistem. Sistemin ön özelliklerinden bir tanesi eğitim sektöründeki en güçlü e-ticaret modüllerini de içeriyor. Yani müşteriler kendi eğitimlerini, içeriklerini de sistem içerisinden satabilirler, istenirse tabii. Aslına bakarsanız burada sekiz tane şu anda ürün var. Bu ürünlerin hepsini e, müşterilerimiz, yani bu ürünlere baktığımız zaman eğitim ürünü var, toplantı ürünü var, etkinlik ürünü var, sınav, sertifika, oyunlaştırma, e-ticaret gibi çok sayıda ürün var. Bu ürünlerden istediklerini kullanabiliyor, istediklerini kullanmayabiliyor. Biz ne yapıyoruz? Farklı farklı ürünleri alma, birleştirme, bunları entegre etme, kurma gibi derdi olmuyor. Bir dakika içerisinde bu platformu kullanabiliyor. Burada NATO gibi e, askeri müşterilerimiz de var.
Çok güzel.
E, Remax, Coldwell Banker gibi Türkiye'nin önde gelen emlak e, e, sektöründe, franchise sektöründeki müşterilerimizde kullanılıyor. Devlet kurumları var, belediyeler var, efendim e, dini eğitim yapan e, müşterilerimiz var. Çok ilginç bir şekilde Amerika'daki e, papazların eğitimini içinde <laughs> kullanılmaya başlandı üç ay içerisinde.
Sektör oldukça geniş öyle görünüyor.
E, evet, çok farklı alanlarda sistem kullanılabiliyor. Amacımız Filipinler'den Brezilya'ya kadar e, her bir müşteriye özel bir sistem sunarak dünyada önde gelen e, teknoloji firmalarından bir tanesi olmak.
Riders standındayız ve Başar Bey bize Riders'la ilgili bilgiler aktaracak. Başar Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, çok memnun oldum. Temel anlamda bilişim teknolojileri eğitiminde genellikle kullanılan e, kitler vardır. Bunlar işte Arduino, Microbit, e, mBot, Lego gibi. Bu kitleri bütün öğrencilere ulaştırmak her zaman mümkün değil.
Evet.
Aynı zamanda ulaştırsanız dahi laboratuvardaki zamanlarımız çok kısıtlı oluyor. Halbuki bu dersler mutlaka pratikle pekiştirilmesi gereken e, eğitimler.
Kesinlikle.
Bu yüzden de biz bu e, sistemlerin dijital ikiz versiyonlarını oluşturduk. Bunlara müfredatlar hazırladık ve online olarak öğrencilerin kolaylıkla erişebildiği e, ve eğitim aldıkları e, ve kendilerini ilerletebildikleri bir e, platform haline getirdik.
Nasıl çalışıyor sistem mesela? Hiç bilmeyen biri için. Yani nereden başlıyor? Şuradan başlıyoruz, şu şekilde devam ediyoruz diyebileceğimiz bir yol haritası.
Çok kolay bir şekilde e, aslında e, sizin bir sınıfınız oluyor ve bu sınıfta öğretmenleriniz ve e, öğrenci arkadaşlarınız var.
Evet.
E, burada karşınıza dersler çıkıyor. Bu dersler öğretmeniniz tarafından planlanmış ve programlanmış bir şekilde size sunuluyor. Siz burada e, dersleri açtığınızda teorik eğitimi önce alıyorsunuz ve sonra uygulama bölümüne geliyorsunuz. Buralarda görevler oluyor ve size bu görevlerde programlama becerinizi kullanarak, e, öğrendiklerinizi kullanarak ilerlemenizi sağlıyor. Ve siz bu görevleri tamamladıkça öğretmeninizin önüne raporlar e, düşüyor. Ne kadar süre çalıştığınız, hangilerini tamamladığınız ve yılın sonunda da aslında e, belirli bir yetkinlik seviyesine ulaşmış oluyorsunuz.
Okullara bu sistemi entegre ettiğimizde bir internet bağlantısına e, ihtiyaçları olacak ve online olarak mı çalışabilecekler yoksa kapalı devre bir yazılım gibi mi sunuyorsunuz bunu?
Biz bunu online internet üzerinden erişilebilir halde sunuyoruz. İnternet bağlantısı mutlaka olmak zorunda.
Okey.
Ama e, buradaki daha büyük problem aslında genelde eğitim e, e, kurumlarındaki bilgisayar sistemleri. Biz bunları en düşük bilgisayarda çalışabilecek performans ve yapıda e, konfigüre ettik.
Konfigürasyon önemli.
O yüzden hiçbir okulda problem yaşamadan e, kurulabilir, kullanılabiliyor ve kurulabiliyor.
Kullanılabiliyor. İnternet bağlantısı olması yeterli bir kriter aşağı yukarı.
Bir internet bağlantısı, çok ufak bir internet bağlantısı yeterli. Sadece öğrencinin verilerini bir yere kaydetmek için e, gereken bir şey aslında.
Küçük bir veri transferi için, senkronizasyon için geçerli.
Aynen.
Onun dışında çok yüksek hızda bir internete de ihtiyaçları yok.
Evet. Yok.
Çok yüksek e, kapasitede bilgisayarlara da ihtiyaçları yok.
Yok.
Yani bu bu aşamada ekstra bir Bütçe ihtiyacı olmadan mevcut sistemlere entegre olabilecek bir sistem diyebilir miyiz?
Olmadan kesinlikle. Bir de önemli daha özellik de söyleyeyim. Öğrenciler öğrendi, bir şeyler e, oluşturdular derste ve sonrasında projeler yaratıp başkalarıyla paylaşabiliyorlar. Ve bir de kurumlara özel yarışma düzenleyebiliyoruz bu robotik ortamlarda. Öğrenci e, takımlar kuruluyor ve o takımlarla öğrenciler sanal dünyada yarışmalar yapıyorlar. Programlama becerilerini kullanarak.
Nilab, Science in Wonderland. Ne yapıyoruz?
A, a, merhaba, biz e, bilim merkezleri için e, bilimi halka anlatmaya yarayan e, materyaller üretiyoruz, üniteler üretiyoruz. Aslında e, geçmişimiz bilim merkezinde üniteler yapan bir firmayız. Bu fuar içinde e, taşınabilir deney setleri hazırladık. Bir tanesi burada elektrik e, devresi.
Okey, çok güzel.
Bu tüm okula, ortaokul, lisede sıklıkla fizik derslerinde hemen hemen her aşamada gördüğümüz paralel bağlama, seri bağlama, açık devre, kapalı devreyi çocuk kendi kendine yapılacak sağlam materyallerden ürettiğimiz e, kırılmayan kolay kolay.
Okey.
Biliyorsunuz öğrenciler çok kolay kırıyor, her şeyi dağıtıyor. Onu da istiyoruz bazen.
Biliyoruz. O hiç değişmedi yirmi yıldır, otuz yıldır.
A- aynen.
<laughs>
Aslında bu da e, çok sağlam. Yani bunu kırmalar zor. O anlamda da e, hem fiyat anlamında hem de e, yaklaşan sağlamlık anlamında farklılık yaratan ürünümüzle buradayız.
Peki piyasada bunun muadilleri var mı? Yani bu ürünü özel kılan ne?
Ee, En özel kılan dediğim gibi dayanıklı olması ve e, fiyat avantajı.
Evet.
Çok ucuza mal ediyoruz, çok ucuza satıyoruz yani rakiplerimizden. Benzer ürünler, yani elektrik devresi bugün yani dünyada yeni bir şey yaptım demek biraz şey olacak. Ee, demiyoruz.
Tabii tekerleği yeniden keşfetmiyoruz ama sonuçta geliştiriyoruz.
Aynen. E, daha ucuza, daha sağlam, uzun süre dayanıklı bir e, olması, bir de taşınabilir olması.
Daha ucuza sunuyoruz.
Aslında bu laboratuvarda hemen hemen fen laboratuvarında, ortaokul fizik laboratuvarında olan şeyler ama bunu öğretmen her zaman öğrenciyi e, e, laboratuvara götüremiyor.
Evet.
Ama e, çantayla laboratuvar ders anlattığında sınıfa getirebiliyor. Dolayısıyla avantajları var.
Oldukça hafif bir materyal.
Aynen.
Hatta şöyle söyleyeceğim. Bakıyorum. Üç boyutlu bir yazıcıyla basılmış bir malzeme diyebiliriz.
Aynen, aynen, aynen. Malzemenin aynen içeriği çok e, sert bir materyal tercih ettik.
Hı.
Dolayısıyla sağlamlık ve ucuzluk anlamında e, piyasaya çıkmak istiyoruz açıkçası. Asıl hedefimiz öğretmenlerden ziyade burada distribütörlerle tanışmak. İşte İtalya, Slovakya, e, İsrail, e, Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'tan gelenler çok ilgililer ama dediğim gibi büyük ülkelerde Fransa, Almanya gibiler çok dikkat şey yapmadılar, ilgilenmediler. Hedefimiz biraz daha Orta Doğu ülkeleri, daha ekonomik olarak daha alt seviyedeki ülkeler, o ülkelerde de e, bunlara ihtiyaç var. Öyle bir pazar boşluğu var diye düşünüyoruz. Hedefimiz de onlar.
Anladım. Almanları kafaya takmayın. Onlar her şeyi beğenmez öyle. <laughs>
Evet, Pinoo'yla yani Atölye Vizyon'la beraberiz bugün sizlerle. Bizim bir robotik kodlama atölyemiz var kısacası. Ve öğrencilerimize ileride, gelecekte mühendis olmalarını sağlayabilecek kitler sağlıyoruz. Bu şekilde kartlarımız var. Farklı şekilde kartlar üzerlerine Microbit gibi, E S P gibi, Pico gibi, Arduino gibi kartları üzerine entegre ediyoruz. Ve aslında o kartlarla beraber çalışıyoruz. Burada bazı modüllerimiz var. Modüllerimizi çok kolay bir şekilde kartlarımıza bağlayabiliyoruz. Bu şekilde hem kendi müfredatlarımızla, hem kendi eğitim sistemlerimizle hem okullara, hem bireylere, hem de eğitmenlere eğitimler düzenliyoruz.
Çok güzel. Burada hem hardware var, yani e, işin e, materyal boyutu var, bir de işin arka tarafında tabii software var, yazılım boyutu var.
Tabii ki.
Burada kullandığınız yazılım örneğin şu anda ekranda gördüğüm sanıyorum Python tabanlı bir yazılım sistemine benziyor. Bu tarz benzer içerikler var.
Evet.
Burada da yine kendi yazılımınızı mı kullanıyorsunuz yoksa atıyorum isteyen yetenekli bir çocuk olabilir. Biliyorsunuz bugün artık e, herhangi bir kriteri yok. Yani on yaşında bir çocuk da süper bir yazılımcı olabiliyor.
Evet.
Kendi bildiği dilde buraya bir şeyler entegre edebiliyor mu yoksa sizin kullandığınız, sunduğunuz yazılımı mı kullanmak durumunda?
Çok güzel bir soru sordunuz Özgür Bey. Burada bizim kendi programlarımız da var. Yani hem telefonda, hem tablette, hem bilgisayarda kartlarımızla iletişime geçen, Bluetooth üzerinden iletişime geçen yazılımlarımız var. Bize ait hepsi.
Hı hı.
Burada da aynı zamanda sizin dediğiniz gibi bazen öğrenciler çok parlak olabiliyorlar ve orada o noktada kendi Python kodlarını Python üzerinde de yazabiliyorlar. Çünkü zaten bunlar normalde kullanılan kartlar. Biz sadece o aradaki o işlem olarak kartımıza entegre ederek arada bir bir köprü oluşturuyoruz.
Evet. Bir köprü oluşturuyorsunuz.
Aynen öyle, bravo.
Evet.
O noktada da böyle kendi ürünlerimizi ürettik ve bu noktada birçok Türkiye'deki okulda da şu anda çalışıyoruz. Aynı zamanda yurt dışına da açıldık.
Çok güzel.
Ee, dediğiniz gibi hem software hem hardware desteğini sağlıyoruz ve öğrencilerimizin hayatlarını, geleceklerini güzelleştiriyoruz hep beraber. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Foramind A I'nin standındayız şu anda.
Başarılar.
Akın Bey burada, firmanın kurucusu ve C E O'su. Akın Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Projenizi ve ürününüzü bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, zihin haritaları üzerine çalışıyoruz. Zihin haritaları dünyanın en etkin öğrenme tekniklerinden. Ee, bu bilinen bir teknik olmasına rağmen bunun okul sistemine entegre olabilmesi için uygun bir yazılım olması gerekiyor. Biz de Foramind ismiyle bu uygun yazılımı geliştiriyoruz.
Evet.
Ee, yazılımımızı yapay zeka ile entegre ettik ki öğretmenlere bir asistanlık yapabilsin. Ee, aynı zamanda dokümanları yükleyip o dokümanlar üstünden de zihin haritaları yapabiliyor. Ve Microsoft AppSource'a giren beş yazılımdan biri oldu.
Çok güzel.
Bugün de çok mutluyuz ki bakanlığımız tarafından tüm dünyaya bunu tanıtmak adına böyle güzel bir fuarda, etkinlikte tanıtma imkanımız var.
Çok güzel.
Evet, o yüzden kullanım bu şekilde.
İngiltere'nin ve dünyanın en önemli eğitim fuarlarından bir tanesi. İlgi nasıl acaba?
Doğru. E, Valla ilgi bizim beklediğimizden çok daha fazla. O yüzden çok mutluyuz. Yapmış, yapmış olduğumuz konunun ileri teknoloji olması bir kere ilgiyi çekiyor. İkincisi artık birçok öğrenme e, görsel olarak böyle uygun yazılımlarla oluyor işin açıkçası.
Evet.
Biz birazcık daha geleceğe de yatırım yaptığımızı düşünüyoruz. E, gelecekte bu işlerin daha da popüler olacağını düşünüyoruz.
O yüzden e, birçok okulun ilgisinden, e, okul yöneticisinin ilgisinden de memnunuz.
Görsel eğitim özellikle.
Doğru.
Çünkü artık sadece okumak, görsellerle desteklenmeyen okuma yöntemleri eğitimi ve öğretimi biraz yavaşlatıyor ya da gerekli e, ivmeyi kazanmasına yardımcı olamıyor gibi.
Doğru. Doğru. Kazandıramıyorum.
Bu sayede sizin projenizle, programınızla e, bu alanda büyük bir destek olacağını düşünüyorum.
Çok doğru.
İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Böyle bir fırsat, böyle bir şans tanıdığınız için bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılar, sağ olun.
Eksik olmayın.
Toprak Mekatronik standındayız. Şimdi Emre Bey bize biraz bilgi verecek. Emre Bey merhabalar.
Merhabalar. Bu engelli e, kişiler için ürettiği e, mouse setleri diyebilirim. Yani engellilerin e, araç kullanmalarını sağlayabilen, e, tablet kullanmalarını sağlayabilen, işte telefon kullanmalarını sağlayabilen bir araç. E, burada işte serebral palsi kişilerin için tasarlanmış olan versiyonu var. E, tek bir butonla mouse kontrolü yapıyor. Bunun basıncı da özel olarak ayarlanmış durumdaki işte engelli e, arkadaşlarımız daha rahat kullanabilsinler diye. Burada üzerinden elini geçirerek yapıyor ve e, aslında bu kendi alanında piyasada hem ucuz hem de yüksek kaliteye sahip ürünlerden bir tanesi, e, rakiplerinden bir tanesi de Microsoft hatta. Yani evet, evet.
Öyle mi? Çok ilginç.
Burada da e, kafaya takılan bir ürünü var. Bu e, TÜBİTAK tarafından desteklenmiş bir ürün. E, kafadan göz takibi yaparak e, bu aynı işlemi yapıyor.
Yani göz hareketleriyle mouse'u ya da bilgisayarı kontrol edebileceğimizi, edebilmemizi sağlayan bir örnek.
Aynen. Göz hareketleriyle mouse kontrol edebiliyor. Evet. Evet. Daha çok göz kırpmasını takip ediyor.
Göz kırpmasını takip ediyor.
Aynen. Daha göz kırpmasını takip ediyor ve e, aslında o yüzden çok karmaşık olmadığı için de kullanımı da kolay ve e, sorun yaratma olasılığı çok daha düşük bu açıdan.
Evet. Çok güzel. Pratik bir ürün. Burada bir ilginç bir şey var.
Evet.
Bu da bir...
Evet, orada da e, bu da e, ağızla kontrol edilen bir araç aslında.
Ha, okey. Tabii ki. Doğru. El ve herhangi bir vücut e, organını kontrol edemediği takdirde ağızla.
Evet. Evet. Boyundan altı felçli olan e, vatandaşlarımız için e, ısırarak kontrol ve üfleme kontrolü var.
Okey. Evet.
Üfleyerek bir şeyleri tıklayabiliyor ve ısırarak da tıklayabiliyor.
Ha, bu mouse gibi tık tık yapabilen, evet.
Evet. Joystick gibi de hareket eder o. İstiyorsanız hareket ettirebilirsiniz.
Ha, anladım, evet.
Evet.
Oldukça geniş bir yelpaze. Engelli insanların hayata katılımlarını ya da teknoloji alanına katılımlarını destekleyecek ürünler.
Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle teknolojide kesinlikle.
Standınızı görünce oradaki görsel ilgimi çekti. Türk bayrağıyla alakalı bir takım çalışmalar vardı. Biraz bize bahseder misiniz? Ne yapıyoruz burada?
Biz eğitim modülleri üretiyoruz daha çok. Ee, yaptığımız erken yaş olmak üzere erken yaş eğitim modülleri ve bunun yanında Fagner'le birlikte de e, teknik liselere amaçladığımız Fagner markamız mevcut.
C N C tezgahını andırıyor bana ama
Kesinlikle, kesinlikle Özgür Bey. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında bizim iki farklı ürün grubumuz var. Bahsettiğim gibi bir tanesi Wooder, bir tanesi Fagner. Bizim Wooder'la başladığımız erken yaş çocuklarımızın el, göz ve beyin koordinasyonu geliştiren eğitim modülleri. Bunları da mini tornalar, testereler ve matkaplarla birlikte yapıyoruz.
çok güzel.
Tamamı yüzde yüz Türkiye tasarımı ve Türkiye'de üretiyoruz tamamı ürünlerimizin.
Üretiliyor.
Bunun yanında da Fagner ürünlerimiz, gördüğünüz gibi beş eksenin yanındayız. beş eksen aynı anda simultane biz talaş kaldırıyoruz. Bunlar tamamı eğitim amaçlı. Ve bizim hedeflediğimiz Fagner'le teknik liseler ve üniversiteler. Şu an hali hazırda geçen sene itibariyle toplamda yirmi beş tane meslek eğitim merkezine E, yüz beş tane makine gönderdik bunlardan.
Çok güzel.
Bunun yanında dört eksen Fagner'imiz mevcut. Aslında amacımız şu Özgür Bey, biz bütün çocuklarımız, Türkiye'de ve dünyadaki bütün çocuklarımız bu C N C tezgahlara ulaşabilsin. Amacımız bu. Bu yüzden e, fiyatlarımız gayet uygun ve herkese ulaşması için iki yıl e, servis, beş yılında teknik servis hizmeti sağlıyoruz.
Çok güzel. yüz beş aslında az bir rakam değil ama Türkiye'deki okul sayı ve öğrenci sayısı düşünülünce aslında başlangıç denebilecek bir rakam diyebilir miyiz?
Evet, şöyle, e, e, şöyle sadece bir senede Fagner üzerine yaptığımız, e, bunun yanında tabii meslek eğitim merkezlerinde teknik liselerimiz mevcut, üniversiteler mevcut. Bunun yanında deney yap atölyelerimiz, otuz, toplamda altmış tane deney yap atölyesine gördüğünüz ahşap tasarım ürünlerimizi gönderdik.
Okey.
Bunun yanında tabii ki, yani şöyle söyleyebilirim, biz kurulduğumuza itibaren bin beş yüz tane atölye kurulumu gerçekleştirdik bütün dünyada. Ve halihazırda da yirmi sekiz farklı ülkeye ihracat yapıyoruz.
Çok güzel. Evet, fuarı bitiriyoruz bugün. İki gün buradaydım. Birçok standı gezdim ama düşündüğümden fazla Türk firmasının olması burada biraz daha onlara yönelmeme sebep oldu doğal olarak. Çünkü Türkiye'deki arkadaşların, Türkiye'deki firmaların burada neler yaptığını sizlere aktarmak benim için daha mantıklı oldu. Elbette dünyada neler oluyor, diğer firmalar eğitim alanında neler sunuyorlar, bunları görmek de güzel. Umarım hoşunuza gitmiştir.